Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Sakarya Sapanca'ya tasarlanan M yirmi bin sekiz yüz elli otuz bir kodlu projemizin peyzaj mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Bugün Ülker Evi'nin peyzaj tasarımını takım lideri olarak size kısaca bahsedeceğim. dört yüz yetmiş yedi metrekare peyzaj alanına sahip projemizde müşterimizin manzaradan maksimum faydalanma isteği doğrultusunda mimariyi arazinin en yüksek noktasına yerleştirdik. Müşterimizin belirgin talepleri arasında verandanın ve evin çevresinin tekerlekli sandalye ile rahatlıkla dolaşılabilir olmasıydı. Ee, araç park alanının arsanın içinde olması ve Sapanca Gölü manzarasının en iyi şekilde görülebilmesi de bu isteklerin yanında vardı. Ancak eğimli ve sınırlı bir arazimiz vardı. Araziye ulaşan yol da arazinin en alçak noktasında bulunuyordu. Ee, evin yerleşeceği noktayı belirledikten sonra öncelikli sorun rampaların nasıl çözümleneceğiydi. Evin giriş kısmındaki rampayı yüzde on beş gibi büyük bir eğimle çözdük ve araçları buraya park ettik. Çünkü bundan sonra müşterimizle yaptığımız fikir alışverişlerinde E, ramp, arabadan indikten sonraki kısımda e, tekerlekli sandalyenin rahat hareket edebileceği bir rampa çözümlendikten sonra çok sıkıntı yaşamayacaklarını belirtti. Bir de müşterimizin özel isteği bu rampada e, işte kışın olacak olan yağışlardan sonra bir donma olursa bu e, yüzeyde birikmeyip bu oluktan aşağı inmesini özellikle talep ettiği için bu rampaya bir oluk ekledik. E, sonrasında arsamızın iki kotta çözümledik gibi oldu. Bir araç kısmının olduğu kısım, bir de bahçenin yaşanılan kısmı oldu. Burada bir kot farkı olduğu için e, bahçenin yaşanılan kısmıyla rampa ve eve ulaşım olan kısmı arasında bir merdiven çözümlendi ki buradaki bağlantı kesilmesin. Bu merdivenin yanlarına da iki adet saksı konularak bu alan daha keyifli bir alan haline getirildi. Burada bahçenin ön kısmını görüyoruz. Daha sade bir peyzaj bitkisel anlamda. Bu arsada var olan bahçe duvarları kullanıldı ve burada da doğal taş duvarlar kullanılmıştı. Burada sadece yaptığımız eklenti elli santim yüksekliğinde çit paneller oldu. Burada biraz daha göl manzarasını deneyimleyebileceğimiz açıyı gösterdik. Evin yan bahçelerini ve arka bahçelerini görüyoruz. Arka bahçede daha çok meyve ağaçları ve ekim dikim yapılacak alanlar olarak kurgulandı.
Burada da eve ulaşım için olan rampanın sahanlık kısmını görüyoruz. Genel olarak bu şekilde. Projenin detaylı anlatımını dinlemek için peyzaj mimari sunumunu dinleyebilirsiniz. Arkadaşlardan yorum ve önerilerini alabilirim projeyle ilgili.
Teşekkürler İlknur Hanım. Sizin ve ekibinizin emeklerine sağlık. Baktığımızda araziyle uyumlu bir mimari görüyorken bu mimariyle de uyumlu bir peyzaj tasarımını aslında görüyoruz. Bence dolu dolu bir ekip çalışması yapıldığını görüyorum burada. Çünkü bir yandan mimar arkadaşımız, bir yandan peyzaj mimar arkadaşımız burada arazinin bütün gerekliliklerini ortaya koyarak güzel bir çalışma yaptığını düşünüyorum. Ee, dediğimiz gibi arazi aslında bizi peyzaj tasarımında fazlasıyla yönlendirmiş. Özellikle mevcut arazinin yapısı da e, yani şu an biz gidip özellikle orada çok ciddi bir şekilde dolgu falan yapmıyor olacağız. Arazinin şu anki şekli aslında e, tesviye edilmiş haliyle proje tasarlanmış oldu ve bizler de bu mevcuttaki tesviyeli hali üzerinden e, tasarımı ilerletmiş bulunmaktayız. O yüzden bu doğal olarak düşünebileceğimiz arazinin yapısıyla uyumlu e, güzel bir peyzaj tasarımı aslında görüyoruz. E, Burada baktığımızda fazlasıyla detayları düşünmüşsünüz. Özellikle ev halkının tekerlekli sandalye ile e, çoğu yere ulaşabilmesini sağlayabilmek e, bence bu eğimli olarak ilerleyebildiğimiz peyzaj alanında e, güzel bir sonuç elde ettiğinizi görüyorum. E, Baktığımızda evin içinden tutun da peyzajda sanırım tekerlekli sandalyeyle ulaşamayacağı herhangi bir nokta bırakmamışsınız ve bence bu e, projenin bu açıdan düşünülebilir ve başarılı olduğunu gösteriyor. E, müşterimizin isteklerinden kaynaklı fazla bir bitkisel tasarıma aslında girmemişiz. Özellikle verandadan baktığımızda gölün manzarasından faydalanmak için ön tarafında herhangi bir şekilde engelleyici bir bitki tasarımı kullanmayıp sadece çitin oralarda e, sınır bitkileri olarak aslında kullanmayı tercih etmişiz ve bence e, bu da tasarımı daha da özelleştirdiğini düşünüyorum. E, genel olarak benim yorumlarım bu pe- e, projenin peyzaj tasarımıyla alakalı olumlu yönde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yorumlarını almak için sözü mimarımız Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
İlknur Hanım, sizin ve ekibinizin emeğine, eline sağlık. Ee, güzel bir peyzaj görüyoruz. Aslında siz anlatırken sürekli nereye eleştirebilirim diye projeye baktım ama çok bir eleştirecek nokta bulamıyorum. Ee, bu kadar küçük bir arazide müşterinin isteklerini karşılayan bir peyzaj tasarımı yapmışsınız. Çünkü hem rampa eğimleri hem de çok az kalan e, bitkisel peyzaj alanlarıyla yine de keyifli bir peyzaj olduğunu görüyoruz. E, tekrardan elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Ee, sizin de öyle deyince yani eleştirecek alan e, girişte aslında bir giriş kapısı benim bir dikkatimi çekmişti. Bahçe giriş kapısı. Yani çünkü burada eğimli bir arazi var. Burayı nasıl açacağız kapıyı diye. Ee, İlknur Hanım'a da öncesinden bildiğim için e, tekrar tabii söylemekte fayda var. Bu kapıyı açtığımızda eğimi düşünerek e, yerden yaklaşık otuz kırk santimlik bir yükseltide aslında kapı tasarlanıyor. E, bu da açıldığı zaman herhangi bir şekilde rampaya denk gelmeyecek şekilde düşünüldüğünü söyleyebilirim rahatça. E, şimdi yorumlarını almak için sözü peyzaj mimar arkadaşımız Merve Hanım'a bırakıyorum.
İlknur Hanım, ekibinizin ve sizin ellerinize sağlık öncelikle. Ee, oldukça keyifli bir peyzaj görüyoruz. Ee, manzara odaklı, e, yoğun bitkilendirmenin olmadığı sade. Ee, burada aslında yapısal çözümlemeler e, müşterinin istekleri doğrultusunda olmuş. O yüzden e, bu konuda da tekrar elinize sağlık. E, korkuluk görüyoruz. Yaşlı e, kullanımı, genç kullanımı. Herkes için e, tasarım yapıldığını görebiliyoruz burada. Oldukça işlevsel olmuş bu açıdan. E, bitkileri değerlendirecek olursak, e, burada e, kokulu bitkiler kullanmaya özen göstermişsiniz. Hani kullanacaksak, az kullanacaksak kokulu olsun, e, daha işlevsel olsun gibi. E, burada gül görüyoruz, e, lavanta görüyoruz. E, sulama olarak incelediğimizde aslında bu bitkilerin yan yana kullanıldığı zaman bir sorun olacağını düşünmüyorum. E, çünkü az su isteyen bitkiler hepsi, e, kurakçıl bitkiler. E, çit bitkilerine baktığımızda da e, bodur tipinde mazının e, manzarayı kesmeyecek şekilde e, çitin önüne yapılması mantıklı olmuş. Bu noktada aslında e, komşunun görüşünü engelleyecek ve mahremiyet sağlayacak daha uzun bitkilerin, e, smaragd gibi bitkilerin de yan cephede kullanılması mantıklı olmuş. Aydınlatmaların e, bollard şeklinde olup e, çit bitkilerine bu kadar yakın olmasını çok e, şey yapamadım, mimariyle bağdaştıramadım. E, eğer yerden spot bir aydınlatma olsaydı veya cephe aydınlatması olsaydı daha çok burada e, işlevsel olabilirdi belki. E, bunun dışında e, bostan alanını incelediğimizde burada travers kullanılmış. Aslında travers e, oldukça sevdiğim bir malzeme. Doğal görünümlü, modern görünümlü bir malzeme. O açıdan e, bence hoş bir tercih olmuş.
E, çakıl alanı tercih etmişsiniz. Burada sınırlamışsınız çim alanla, herhalde bir plastik veya metal ayırıcıyla sınırlamışsınız. Bu da oldukça modern bir görünüm bence. E, hemen yanında da meyve ağaçları tercih etmişsiniz. E, yalnızca buranın işte binanın gölgesinden dolayı yeterli güneşi görüp göremeyeceğini düşünüyorum. Hani, e, büyüyebilir mi o meyve ağaçları, verimli olabilir mi, onu değerlendirmek lazım. Onun dışında, e, diğer bitkilendirmeler, papatyalar, lavantalar tekrar dediğim gibi gayet hoş olmuş. Ellerinize sağlık. Söğüt ağacına da son bir dokunuş yapıp bitireceğim. Söğüt ağacı da oldukça tatlı olmuş. Ben çok severim aslında bu Japon bahçelerinin modern, e, ve sade bahçelerin vazgeçilmez ögesidir. E, yanında da küçük bir su ögesi olsaydı, işte, e, bir çeşme olsaydı, bir gölet, ufak bir gölet olsaydı aslında daha hoşuma giderdi. Ama tabii burada, e, müşterinin istekleri doğrultusunda böcek çekmesin, e, temizlik kolay olsun gibi düşünülüp yapılmamıştır. E, yine bu haliyle de biraz sıkıntı yaşatmayacak değil. Söğüt zor bir ağaç ama oldukça hoş bir görünüm. Tekrardan ellerinize sağlık.
Teşekkürler Merve Hanım. Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü tekrardan İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Yorum ve önerileriniz için teşekkür ederim. Ee, özellikle hani genel olarak güzel yorumlar yaptığınız için. Bizim için süreç içerisinde gerçekten zorlayıcı bir durumdu. Çünkü arsanın küçük olması, binanın ulaşılabilirliği, binanın dışa bağlanan alanlardaki o kullanışlılık bizi bu anlamda biraz zorlamıştı. Dediğiniz gibi söğüt ağacı biraz zor olabilir Merve Hanım. Bu söğüt ağacı, ağacı müşterimizin özel isteğiydi. İşte gün batımını burada da gördüğümüz gibi gün batımını gören bir arazi aynı zamanda burası. Gün batımını da zaman zaman burada izleyebileceğimiz, işte sandalyelerimizi atabileceğimiz bir söğüt ağacını e, hayal ediyoruz. Bunu koyar mısınız dediği zaman biz de onları geri çevirmedik. Ama kullanırken zorlanabilecekleri konusunda haklısınız. Genel olarak benim de dönüşlerim bu şekilde. Tekrardan teşekkür ederim.
Ülker Evi Peyzaj Mimarı Tasarım Değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.